Örnek Premiere Pro'da bir tane yazı yazdınız ve bu yazının içerisine bir tane videoyu gömmek istiyorsunuz. Videonun yazının içerisinde akmasını, oynamasını istiyorsunuz. Peki bu işlemi nasıl yapabiliriz? Bunun çok basit bir yöntemi var. Hadi o zaman Premiere Pro'ya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane videoyu yazının içerisine nasıl gömeriz? Bunun için Premiere Pro uygulamamızı açıyoruz ve bir tane videomuzu Premiere Pro'nun içerisine çekeceğim şu an. Şu şekilde ben bir tane video seçtim şuradan ve şu şekilde timeline'ımın içerisine bırakıyorum ve videom gelmiş oldu. Benim yazı eklemem için şuradan araçlar bölümünden text bölümüne geçiyorum. Buradan bir tane yazı ekleyeceğim. Merhaba diyelim. Biz yazımızı şu şekilde eklemiş olduk. Şunu böyle şuradan büyütebiliriz veya şuradan scale'den bunu ne yapabilirim? Büyütebilirim veya şuradan Essential Graphic'ten ben bunu ne yapabilirim? Ortalayabilirim. Tamam, videonun ortasına getirebilirim. Ben şurada bırakıyorum bunu. Hatta şu şekilde biraz daha büyütelim bunu ve şuraya getirdim. Şu şekil iyi benim için. Biz yazı stilimizi değiştirebiliriz. Daha kalın bir yazı olursa videonun içeride görünmesi daha güzel olur. Hangi yazıyı seçsem daha güzel olur? Tamam, buldum. Evet, yazım burada. Biraz bunu daha küçültürsek daha iyi olur. Şöyle boyutunu biraz daha küçültelim ve şunu şuradan ortalayalım. Tamam. Evet, şu an biz bir tane yazımızı attık ve bu yazının içerisine biz videoyu gömmek istiyoruz. Bunu gömmek için şöyle biz yukarıdan efekt bölümüne geliyoruz. Bu efekt bölümü sizde açık değilse eğer yukarıdan Windows bölümünden efekti bularak açabilirsiniz. Şu an burada efekt bölümüne Track Matte Key diyerek yazıyoruz. Şu şekilde yazdığınızda sizin karşınıza bir tane efekt çıkacak ve bu efekti şuradan çekip ne yapıyoruz? Videomuzun üzerine bırakıyoruz. Bu efekti yazıya bırakmıyoruz, videoya bırakıyoruz. Buna dikkat etmemiz gerekir. Videoya bıraktıktan sonra bizim efektimiz videomuza uygulandı. Şu yukarıdan efekt kontrole geliyoruz. Yine dediğim gibi efekt kontrol de sizde açık değilse Windows bölümünden efekt kontrolü de açabilirsiniz. Evet, biz şimdi efekt kontrolden Track Matte Key'imizi bulduk ve aşağıda Matte yazılı yerde karşısında None olarak geçtiğini görüyoruz. Şimdi biz buraya tıkladığımızda bizim karşımıza video bölümü çıkıyor. Benim videom şurada video 2 olarak geçtiği için ben video 2'ye tıkladığımda hemen videom yazının içerisine girmiş oldu. Ve bu şekilde ben videomu oynattığımda video yazının içerisinde oynamış oluyor. Şu şekilde yazımızın içerisine videomuzu aktarmış olduk ve videomuz oynadığı müddetçe bu yazı onun içerisinde oynayacaktır. Reverse dediğimizde tam tersi yazımız siyah oluyor. Video tamamen arkaya geçmiş oluyor yine de. Şu şekilde görebilirsiniz. Peki biz bunu nasıl şekillendirebiliriz veya nasıl süsleyebiliriz derseniz mesela efektlerden transform atayabilirsiniz. Şu şekilde transformu çekip Ben yazımın üzerine transformumu ekledim. Şuraya transform geldi. Ben buradan position bir de scale'i ayarlayabilirim. Örnek scale'e geldim. Şu baştaki değerini aldım. Şu şekilde daha büyük olabilir. Mesela şu şekilde olduğunu düşünsek. Şimdi ben videoyu böyle ileri doğru aldım. Şuraya bir tane keyframe atadım tekrardan ve buradan şöyle yazımızı ne yapıyoruz? Küçültüyoruz. Şöyle yazımı şu hale getirdim ve şurada bıraktım. Şimdi ben bu keyframe ile beraber videomu oynattığımda şöyle bir görüntüyle karşı karşıya kalıyorum. Videom başta büyük oluyor ve yavaş yavaş keyframe ile beraber videoya yazı geliyor. Ama bu çok ağır oldu. Mesela şunu şu şekilde çekersem eğer daha ani bir geliş yapalım. Şu şekilde yaptım. Bu şekilde devam edecek. Sonra biz bunu daha böyle yumuşatabiliriz. Easy in diyerek. Bunun dışında şurada shutter angle'ı da 180 olarak ayarladığımda bu bizim geçişçimize biraz motion blur katacak. Şu şekilde gelmiş oluyor. Evet, bu şekilde yazının içerisine bir tane videoyu ekleyebilirsiniz. Şimdi bazılarınız bu çok basit veya bunu mu anlatacaksın veya işte biz bunu biliyoruz zaten diyebilir ama bilmeyen insanlar da vardır muhakkak. Ben bunu bilmeyenler için veya yeni öğrenenler için anlattım. Umarım yararlı, umarım faydalı olmuştur. Bu tarz içerikler için, yani Premiere Pro'da size göstermemi istediğiniz bazı özellikler veya bazı yöntemler varsa bunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu içerikler de ilginizi çekebilir. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.